Herkese merhaba arkadaşlar, ben NilGaming. E, bugün yine sizlerle birlikteyim. E, bugün videonun başından da gördüğünüz gibi size nasıl Nether'a gidilir bunu göstereceğim. Diğer adı da cehennem. E, bunu herkes biliyor ama Minecraft'ta yeni başlayanlar var, onlar bilmiyordur. E, arkadaşlar ilk önce obsidyen alacağız. E, sonra ise bir adet çakmak alacağız. E, arkadaşlar birçok yapılışı var. Birçok e, farklı şekilde yapabilirsiniz. Ama ben bugün size genelde nasıl yapılır onu göstereceğim. Şu ankini öylesine yapıyorum. E, bazı büyük şekillerde yapıyorsan, yaparsanız olmuyor mu? Bazen oluyor yani, böyle de olabiliyor. E, bugün ben sizlere obsidyeni tasarruf ederek nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. İlk önce şöyle gördüğünüz gibi iki tane boşluk açıyoruz. Obsidyenimizi koyuyoruz. Ve sonra bir, iki, üç adet yukarıya ee, şey e, obsidyen koyuyoruz. Sonra yine diğer taraftan aynı şekilde. Sonra ise bunun üstünü kapatıyoruz. Siz isterseniz böyle de, diğer türlü obsidyen tasarruflu oluyor. Sonra ise arkadaşlar çakmakla buraya, buraya, buraya ve herhangi bir yere tıkladığınızda gördüğünüz gibi bir kapı oluşuyor. Evet arkadaşlar, artık cehennemdeyiz. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay Nether'a gidip gelmek. Bakın buradan girdim, buradan çıktım. Böyle olabiliyor. Arkadaşlar dünyada bunlardan pek çok kez kurabilirsiniz Nether'da da. Ee, ufak bir bilgi daha vereyim arkadaşlar. Hatta ufak iki bilgi vereyim. Arkadaşlar eğer e, Nether'da kova koymaya çalışırsanız herhangi bir yere, gördüğünüz gibi buhar çıkıyor ve koyulmuyor. Ve yatak koyup yatmak isterseniz arkadaşlar patlıyor. Gördüğünüz gibi. Bu da size bilgi olsun. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz biraz kısa bir videoydu. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve istek videolarınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.